Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle parkur yapacağız.
Kolay bir parkur.
Evet arkadaşlar, video çünkü on bir dakikayı geçince arkadaşlar aniden kendisi durdurduğu için daha çok parkur görün diye kolay bir parkur şey videosu yapıyorum.
Bu arada video video yarıda kalırsa o videoyu yükleyeceğiz. Yarıda kırırsa yani onun ikinci bölümünü çekeceğiz ama.
Arkadaşlar on like gelirse yine birinci parkur videomu da izlemediyseniz izleyin arkadaşlar.
Yanlış yere gittin.
Çoktan bir like gelmiştir çünkü onu ben atacağım.
<laughs> Arkadaşlar
Hatta iki like iki like kardeşim de atacak.
Bir şey söyleyeceğim. Abla sen demin yanlış yere gittin herhalde.
yo, buraya gittim bak.
Hayır bak şuradanın üstünde bak bir yer var.
Öyle bir şey yoktur.
Orada bir yer yok. Arkadaşlar önceki parkur videomu da izlemediyseniz izleyin. O da arkadaşlar güzel bir parkur videosu olmuştu.
Ya çocuklar ses yapmak durmayın.
Arkadaşlar çocuklar ses yapmıyordur, <laughs> ses yapıyor. Çok kolay arkadaşlar.
Bunun içine gel girebilirsiniz gördüğünüz gibi.
Çok kolay. Aşırı derecede kolay.
Bu arada parkurun adı ne?
Easy parkur. Easy kolay yani. Yani aşırı kolay ya. Keşke daha zoruna girseydim ama daha çok video görün diye. Yani daha...
Pardon, yanlışlıkla bastım.
Doruk artık şu silahı çekme.
Hayır. Ya tamam tamam. Videoyu bok ettiğim için çok özür dilerim.
Arkadaşlar Doruk videoda olduğumuzu bilmiyor. O yüzden böyle mal mal konuşuyor işte. Siz onu takmayın arkadaşlar.
Lan, lan ben YouTube'a açacağını söyleyeydim ya. Ay, YouTube'a açacağını söylemiyor.
Arkadaşlar
Merhaba arkadaşlar, çok üzülüyorum. Merhaba arkadaşlar. Bla bla bla. Merhaba bla bla. Ben e, ileride şarkı söyleyeceğim.
Arkadaşlar Doruk'a takmayın. Aa bir
Her zaman.
çok kolay arkadaşlar.
de aa.
Aşırı kolay.
Evet bu buradaki video on like gelirse bakon videosu çekelim mi?
Hayır, buradaki video on like gelirse bir kere parkur videosu çekiyorum. Bakon videosuna on like'dan fazla gelirse bakon çekiyorum. Yani bakon videosunu çok seviyor musunuz bilmiyorum ama bakon videosuna on like gelirse arkadaşlar, biliyorsunuz daha önceden bakon da çekmiştim. Parkur vid- ama bakon başka daha çok çekeceğim. Yani on like verdiğiniz videolardan ya da en çok like attığınız videolardan daha çok çekiyorum.
Yani üç like gelince yeni video büyük ihtimalle yapılacaktır.
Hayır, on like.
on like geldiğinde büyük kesinlikle video atılacaktır.
Ve üç abone. üç abone.
üç abone değil, altmış beş abone.
Altı.
altmış beş aboneyiz. Arkadaşlar e, bir o kadar izliyorsunuz bak. İz, izleyenler var.
Gelme.
Şu an sonuna kadar izleyeceksiniz büyük ihtimal. Bir abone olursanız yine de çok sevinirim. altmış beş ya da altmış altı aboneyiz arkadaşlar. yetmiş yaparsınız bence. Evet arkadaşlar, bence yetmiş yaparsınız.
Oo.
Çünkü başka videolarda kaç veriyordu abone?
Evet, o kadar otuz tane videom var mesela. Arkadaşlar altmış altı abonem var ama sorun videolarıma en fazla on beş, on beş bile gelmedi hiç, on, on dört like geliyor arkadaşlar videolarıma en fazla.
Ve birazdan on bir dakika birazdan
Yani bir like atarsanız, çünkü altmış altı aboneyiz ama videolarıma on dört like geliyor.
Bir videolarımı izleyip like atarsanız, bildirim tuşuna da basarsanız çok mutlu edersiniz arkadaşlar beni. O zaman buraları...
Evet, beni mutlu vallahi ediyorlar.
Oha, bunlar ne kadar çok parkur yapmış. Biz kaç? otuz yedi. Ama bence bunlar anormal. Şuna bak.
Çok az yaptılar, çok az. Ben bir ben bir parkurda vallahi
Ben hiç parkur yapmadım ve bitiremedim.
Şuna bak. Evet.
Yana.
üç yüz otuz iki parkur yapmış. Hayır, bütün zamanını buna mı harcıyor insanlar, anlamıyorum ya.
ben öteki parkurda dört yüz otuz dokuzlarda yaptım.
Bu da amma kolaymış ya.
Aa, merhaba.
Yani bunu
Merhaba Mırmırcan.
Onları deyince ölmüyorsun bu arada.
kaybeden... Ölmüyor muyum burada?
Mırmırcan diye bir tane e, kedi geldi.
Hı. Arkadaşlar burada bizim bir kedimiz var. Bizim değil daha doğrusu. Yani sokak kedisi de. Mırmırcan koyduk ismini. Evet, biz bakıyoruz. Böyle sitedekiler bakıyor arkadaşlar. Bura ne güzelmiş böyle çiçekli.
Aslında biz de bakıyoruz.
Öyle deyince ölmüyorsun bu arada.
Arkadaşlar burada da ölmüyormuşuz. Ya çok çok kolay arkadaşlar bunlar. Çok kolay yani.
Ya dediğinde bir şey olmuyor ki.
on like atın, daha zorunu yapayım. Evet. on beş
on like atsın. Zor parkur.
daha zorunu. Evet, daha zorunu.
Çok zor parkur yazar.
Arkadaşlar on beş like atarsınız. Bakın on beş like atarsınız. En zor parkuru yapacağım.
Var ya, bir tane parkurda easy yazıyor ama aslında o kadar zor ki görünmez oluyor.
Bulabildiğim Arkadaşlar bulabildiğim en zor parkuru yapacağım sizin için. Eğer on beş like.
on bir dakika. Ee,
Ve arkadaşlar tık ya bir dakika görmedim.
yedi dakika sonra video bitecek. Çünkü on bir dakika olacak.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bu arada on bir dakikada e, yarıda kesilebilir. Ama biz gene de açacağız.
Evet arkadaşlar.
Tamam mı?
Emek veriyoruz. Like atın.
Sen şuraya sıkıp siteye basınca ne oluyor?
Kaç kere like?
Bassana bir. Robux mu istiyor senden?
Yok, aynen Robux istiyorum. Arkadaşlar aşırı kolay ya.
E belki kola...
Ay bu ne be ya?
Ana öldün.
Ne oldu be?
Ne oldu be? Ya yanlış yere gidiyorsun.
Anlamadım nasıl. Ana harbi yanlış yere gidiyormuşum. <laughs> Mal gibi yanlış yere gidiyormuşum ya.
Ama mal değil.
Evet, mal değil. Ee.
Bir de evet mal değilim diyor.
<laughs> Evet, ben mal değilim.
Dümdüz ilerleyebilirsin burada.
Bak şu şunları değilim.
Lan aa ha anla. Şimdi anladım ben.
Bu zormuş azıcık.
Yok ya, zor değil buralara. Ben anlamadım ilk önce, buralara basmayacağız sandım da. Lan. <laughs> Aa, ne oldu lan bana?
Bizi oyunlarda
Hadi gel Mırmırcan, seveyim azıcık seni. Tamam mı?
bizi bazıları oyunlarda trollemeye ba- başlayabilir.
Parkur burası.
Değil mi?
Efendim?
Aa.
Bizi trollemeye çalışabilir.
Bu arada arkadaşlar kardeşimin kanalı olan Pro Oyuncu'ya da abone olmayı unutmayın.
Niye lan?